Merhaba sevgili gençler. King Yayınları T Y T Soru Bankası tek ve çift sayılar ÖSYM tarzı sorular bir ile kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle birinci soruda ifadelerinden hangileri her zaman çift sayıdır demiş. Öncelikle A eşittir iki B ifadesinde B'nin değerini bilmeksizin buranın çift geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla A çift bir sayı. B eşittir üç C ifadesinde de eğer C'ye tek verirsek B tek gelir, C'ye çift verirsek B de çift bir sayı gelecektir. Yani A'mız çift, B'miz ve C'miz de aynı değerli olmak zorunda. Birinci ifadeye baktığımız zaman A çift olduğu için B'yi tek bir değer alırsak sonuç teke gider gitti. İkinci ifadeye baktığımız zaman tekle tekin toplamı da çiftle çiftin toplamı da çift olacağı için her zaman çifttir, doğru. Üçüncü ifadede A çiftse C'yi tek alırsak tek olacağı için her zaman çift diyemeyiz. Yani cevabımız yalnız iki gelecektir. İkinci ifadede tek sayıya çift sayıya eşit her zaman çift sayıdır demiş. Şimdi A artı iki B artı üç C'nin tek sayıya eşit olduğunu biliyoruz. Ve üç A artı B artı iki C'nin de çift bir sayıya eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi gençler şöyle ok çıkaralım. Öncelikle B'nin değerini bilmeksizin bu değer çifttir. İki çarpanından dolayı. O zaman toplamlarının tek olması için ya bu tek ya bu çifttir, ya bu çift ya da bu tektir. İkinci ifadeye baktığımızda burası her zaman çift gelecek. Dolayısıyla A ve B'nin ya tek tek olması lazım ya da çifte çift gelmesi lazım. O zaman birinci ifadeye bakalım. B ile C'nin toplamı. Şimdi B ile C'nin toplamında diyelim ki e, B'ye tek bir değer verdik. C'ye de çift bir değer verdik. Burası ne olur? Tek olur. A'yı da tek aldığımızda çarpımlarından tek gelir. Her zaman çift sayı diyemeyiz. İkinci ifadeye baktığımızda A ile C'nin toplamı, yani tekle çiftin toplamından burası tek. B'yi tek aldığımızda çarpımlarından yine tek gelecek. Üçüncü ifadeye baktığımızda A ile B'nin toplamı her zaman çift olacağı için burası her zaman çift. C'nin ne olduğuna bakmaksızın çiftle neyi çarparsan çarpayım çifttir. O yüzden cevabımız yalnız üçtür. Üçüncü ifadede hangileri tek sayıdır demiş. A artı iki B eşittir üç C ifadesi var.
Burada A B C sayılarından birinin çift, diğerinin de tek sayı olduğunu söylüyor. O zaman şöyle yapalım canlar. Diyelim ki B çift bir sayı olsun. O zaman diğerleri tek olmak zorunda. Bakalım çiftli çiftin çarpımı çift, tekle toplamı tek, evet sağlar. Başka ne yapabiliriz? Mesela A'ya çift verdik. Bu iki ifadeye tek verdik. Şimdi A çift, iki ile tek sayı yani ne gelecek? Burası da e, çiftle tekin çarpımından çift gelecek. Sonuç tek bir sayı olur mu? Hayır, olmaz. Başka türlü nasıl yapabiliriz? Ee, bu ifade sağlamadı görüldüğü üzere. Yani B'ye tek versem de çiftli çiftin toplamından çift gelmesi gerekirdi. C'nin çift olma durumunda bu iki değerin tek olması lazım. Burası çift, burası tek, toplamlarından sağlamadı. Şimdi birinci ifadede B ile C'nin çarpımı demiş. B ile C'nin çarpımı nedir gençler? Çifttir. Çiftle tekin toplamı tek gelir, doğru. A ile C'nin çarpımı burası nedir? Tektir. E, çiftle çarpım şey toplamı burası da tek olur. Yani bu ifade ve bu ifade sağlamadı. Sadece birinciye bakarak yorum yapıyorum. Tekle çiftin çarpımı çifttir. Tekle toplamı yine tektir. O yüzden cevabımız E seçeneği gelecektir. Dördüncü soruda ifadelerinden birinin tek, diğerinin çift olduğu biliniyor. A bir çift sayı olduğuna göre hangileri tektir demiş. Şimdi A artı B diyelim. B çarpı C diyelim. Şimdi tek olan bu olsa, çift olan bu olsa. Şimdi A zaten e, çift bir sayı. O zaman B tek olacak. B tekse C de tek gelecek. Tersi durumu düşündüğümüzde yani hocam burası tek olsun, burası çift olsun. Şimdi burası çift, e, pardon gençler. Buranın sonucu çiftse, bir saniye şurayı bir düzeltelim. Şöyle tekrardan şurayı. Şimdi burası çiftse şöyle bir daha yazalım. Şimdi burası şöyle A artı B, B çarpı C. B çarpı C'ye tek dedim. Toplamı da çift dedim. Bir saniye. Şimdi burası ancak çarpımları tekken mümkün. B tek ve A çiftse toplamları teke düşer. Bu ihtimal olmaz. Yani bu ihtimal bizim değerimizi sağlamaz. Yani ne olacak? A artı B tek olacak. B çarpı C de çift olacak. Bu durumda bu çiftken bu tek gelecek. Bu tekken C de çift gelecek. Çarpımlarından çift gelsin. O zaman birinci ifadeye bakıyoruz. B çarpı C. B çarpı C çifti. Bu da çift zaten. Toplamları çift olur, sağlamaz. A çarpı C'ye bakıyorum. Çiftle Çiftin çarpımı çifttir. B sayısı tekmiş, toplamlarından tek olur, sağlar. A çarpı B sayısı çiftle tekin çarpımı çift. C sayısı da çifti, toplamlarından çift olacak. Bu ifade de sağlamaz. Cevabımız yalnız iki olacaktır. Beşinci soruda bir oyun parkında iki çocuğu olan annelerin sayısı A, üç çocuğu olan annelerin sayısı B'dir. Oyun parkında toplam çocuk sayısı C olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi ne demiş? Çift sayıdır. Şimdi iki çocuğu olan annelerin sayısı iki A, üç çocuğu olan üç B, toplamları da C'ymiş. Bize bunu söylemiş. Şimdi yorum yapacağız. Başka bir şey var mı? Yok. Şimdi canlar, ben A'ya tek versem bile burası çift. Şimdi o zaman ben eğer B'ye tek bir sayı verirsem çiftle tekin toplamından burası ne olacaktır? Şöyle ok çıkaralım, tek olacaktır. Tam tersi düşünelim. Yani hocam sen buna çift ver. A'ya çift verdim. Ee, B değerine ne verelim mesela? Yani şimdi A'ya çift versem de tek versem de sonuç zaten değişmiyor da. Ee, çift versem, buraya da çift bir değer versem o zaman çiftle çiftin toplamından ne gelecektir yine? Çift gelecektir. Şimdi ifadelerde her zaman çift sayıdır demiş. Birinci ifadeye bakalım. Tekle tekin toplamı tek. Birinci ifadeyi deniyorum ve tekin toplamı. Bu tek olacağı için her zaman olmaz. Burada da tekleri çarparsam her zaman sağlamaz. C şıkkına baktığımızda şimdi B ile C hep aynı işaretli bakın. Topladığımda her zaman burası çift olacağı için sonuç her zaman beni çifte götürecektir. Altıncı soruda Eylül belirli bir hafta boyunca hafta içi her gün her birinde A soru bulunan B tane test, hafta sonu her gün ise her birinde B soru bulunan C tane test çözmüş. Bu hafta boyunca çözdüğü toplam soru sayısı tek sayı olduğuna göre her zaman çift sayıdır demiş. Şimdi haftada beş gün var. A soru, B tane test çözmüş. Devam ediyorum. Hafta sonu iki gün B soru olan C tane test çözmüş ve bunun sonucunu bana tek sayı olduğunu ne yapmış söylemiş. Şimdi gençler öncelikle burada yorum yapalım. Nasıl yorum yapabiliriz? Ee, A, B, B, C aslında bunlar e, B parantezine de alınabilir. Mesela B parantezine alsak bunları beş A olur artı iki C eşittir tek sayı gelecek. O zaman buranın tek olması lazım. Sonra ne yapabiliriz? O zaman içinin de tek olması için şimdi C'ye tek de versem çift olacak burası.
Çift olacağı için A'nın tek olması lazım. C'ye çift versem çift olacak. Yani yine aynısı geçerli olacak. C'ye verdiğimiz bir değer sonucu değiştirmiyor iki çarpanından dolayı ama C iki türlü değeri de ne yapabilir? Alabilir. O zaman bakalım. Birinci ifade A ile B'nin toplamı, yani tekle tekin toplamı her zaman çift olduğu için C'nin ne olduğunun bir önemi yok. Sonuç çifttir. Burada A ile C'nin toplamı, şimdi A tek ama C'yi çift aldığımızda teke düşebilir. Tekle tekin çarpımından ne gelir? Tek gelir. Üçüncü ifade de aynı mantık. Şimdi B tek ama C'ye çift verirsem tek olur. A da tek olduğu için çarpımlarından tek gelir. Cevabımız yalnız bir olacaktır. Yedinci soruya baktığımızda Azra, Buse ve Cenk bir pizzacıya giderek üç farklı çeşit pizza siparişi veriyor. Pizzalar geldiğinde Azra pizzasını A, Buse B, Cenk ise C dilimi ayırıyor. Sonra kendi pizzalarından ikram ediyorlar. Son durumda üçünün de önlerindeki pizza dilimlerinin sayısı eşit olduğuna göre hangisi doğru olabilir demiş. Şimdi öncelikle canlar Azra'da A, Buse'de B, Cenk'te C olsun. Şimdi Azra Buse'ye ne vermiş? Bir dilim vermiş. O zaman Azra Buse'ye bir dilim verdiyse bir azalacak. Buse de bir dilim artacak. Buse Cenk'e iki dilim vermiş. Şimdi Buse Cenk'e iki dilim verirse Cenk'in iki dilim artacak. iki dilim azalacağı için B eksi bir. Cenk Azra'ya üç dilim verirse buna üç eklenecek. A artı iki. Bundan üç çıkaracağız. C eksi bir. Burada da B eksi bir kalacak. Son durumda bu üçe eşitmiş. Yani şuraya yazalım A artı iki, B eksi bir ve C eksi bire. Şimdi B eksi bir, C eksi bire eşitse zaten burada birler birbirini götürür. B eşittir C demekmiş. A artı iki ile B eksi biri de düzenlersek gençler. Mesela atıyorum A'yı yalnız bırakalım. A eşittir B eksi üç diyebiliriz. Şimdi ben burada değer vereceğim. Atıyorum B'ye yedi verdiğimi varsayayım. A ne gelir? dört. Zaten B yedi ise C de yedi gelir. Atıyorum on versem B'ye. A'mız yedi gelir. E, B olsa C'de ne gelir? on değerini alır. Şimdi bu şu demek, B ile A, yani B tekken A çift, B çiftken A tek geldi. Şimdi birinci ifadede toplamları çift sayı olabilir mi? Hayır gençler. Tekle çiftin toplamı tektir. B ile C'nin toplamı tek olabilir mi? Hayır hocam, çift her zaman. Bu da gitti. A ile C'nin toplamı çift sayı olabilir mi? Hayır. A ile C'nin toplamı ile A ile B'nin toplamı aynı şey zaten. A çarpı B tek sayı mıdır? Hayır. Zıt oldukları için her zaman çift geliyor. Bu da olmaz. B ile C'nin çarpımı tek sayı mıdır? Evet, şurada oluyor. yedi ile yedi, yani tek verdiğimde tek geldiği için sağlıyor. Olabilir dediği için cevabımız E seçeneği gelecektir. sekizinci soruda İfadelerinden hangileri her zaman doğrudur demiş. Kırmızı karelerin sayısı K, mavilerinki M olarak verilmiş. Şimdi gençler şöyle baktığımızda şuradan kestiğimde şöyle size şunu görüyorum. üç maviye bir kırmızı, üç maviye bir kırmızı, üç maviye bir kırmızı, üç maviye bir kırmızı, en sonunda bir tane mavimiz kalmış. Yani üç katının bir fazlası olarak gidiyor. Yani atıyorum burada on adet e, bu sıralı dizgiden olsa, misal verelim on adet olsun bu sıralı dizgiden. Mavilerin sayısı üç çarpı ondan otuz bir daha otuz bir geliyor. Kırmızıların sayısı ne geliyor? on geliyor. Ya da on değil de dokuz adet olsa mesela. O zaman dokuz kere üç yirmi yedi. Mavilerin sayısı bir fazlası yirmi sekiz. Kırmızılarınki de ne geliyor? dokuz adet geliyor. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Hocam maviler tekken kırmızılar çift olmuş. Maviler çiftken kırmızılar tek olmuş. O zaman tek ve çift sayının toplamı tek midir gençler? Evet, tektir. Birinci her zaman doğru. Çarpımları her zaman çift midir? Evet, birinden biri çift geliyor. Bu da doğru. Üçüncü ifadeye baktığımızda K ile M'nin çarpımı her zaman çift. Ama K sayısı tekken sonuç teke gideceği için bu ifade her zaman doğru değildir diyeceğiz. Yani D şıkkı. Dokuzuncu soruya baktığımızda burada bilgiler verilmiş. Aytaç ve Bilge'nin yazalım. Aytaç ile Bilge'nin yaşları toplamı tek sayıdır. Bilge'nin yaşı Caner'in yaşının ne demiş bana? İki katı. Yani B eşittir iki C. Ve son olarak da Aytaç'la Caner'in yaşları çarpımı çift sayıdır demiş. Şimdi şöyle oklar çıkaralım. Burada biraz yorum yapalım. Öncelikle burada nasıl bir yorum yapabiliriz? Şimdi A ile B zıt olacak. Yani bu çift olsun, bu tek olsun diyelim. Bu tek olamaz gençler. Çünkü iki çarpanı var ya, bu bunu sağlamaz. Bunu siliyoruz o zaman. O zaman şöyle yapalım. Ortadaki değerden başlayalım. Yani şöyle kalemi alayım. Yani ben buna atıyorum tek verdim. Bu tek de olsa B çift. Şimdi B çiftse A ne gelir? Tek gelir toplamları. O zaman yerine yazıyorum. E, C'ye tek verdin hocam. A'ya da tek verdin ama tekle tekin çarpımı olmaz. O zaman bu ihtimalimiz ne oldu? Gitti. O zaman C'ye çift verelim. B çift olsun. B çiftken A tek olsun. Tekle çiftin çarpımı da çift gelsin. Yani A tek, B çift, C de çift olacakmış. Cevabımız C seçeneği. onuncu soruda panodaki lambalar sırasıyla sarı, mavi, kırmızı, mavi, sarı, mavi, kırmızı. Yani sarı, mavi, kırmızı diye gidiyor. Gördüğünüz gibi sonra mavi, sarı, mavi diye gidiyor. Örneğin başlangıçtan itibaren beşinci saniyede yanıp sönen lamba sarı renktir. O zaman yaz, yapalım bunu. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş. Mantığı bu şekilde ilerleteceğiz. Tamam.
Sonra ne demiş? Ee, A saniye yanıp sönen, şöyle düzeltelim. A saniye yanıp sönen e, lamba kırmızı. Şimdi kırmızının dizgisini bulalım. Kırmızılar nasıl gidiyor? Şöyle yazalım. Kırmızılara baktığımız zaman bir, iki, üç, üçü yazayım. dört, beş, altı, yedi, üç, yedi. Sonra sekiz, dokuz, on, on bir. Yani tekler diye gidiyor. Bu durumda A saniyede yanıp sönen, yani A'mız nasıl bir sayıymış? Tek bir sayı. Mavilere bakalım. Maviler bir, iki. iki ile başladık. Şöyle iki. Sonra üç, dört, dört. beş, altı. O zaman B saniye yanıp sönen ne olacak? Çift sayı olacak. C saniye yanıp sönen lamba sarıymış. bir, iki, üç, dört, beş. Bu da bir, beş diye gidiyor. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. O zaman e, neydi bu da? C'ydi. Bu da ne gelecek? Tek sayı gelecek. Şimdi şıkları inceleyelim. Tek üzeri çift artı tek. Bunun sonucu nedir gençler? Yani tekin bütün kuvvetleri tektir. Tekle toplamı nedir? Çifttir. O yüzden bu ifade sağlamaz. Buna geldik. Çift üzeri tek artı tek. Çift üzeri tek yani çift. Tekle toplamı tektir, sağlar. Üçüncü ifadeye geldim. Tek üzeri tek artı B'miz de çiftmiş. Tekle çiftin toplamından bu da tek gelecek. Yani cevabımız iki ve üç ile D seçeneği olacaktır. Bir sonraki konumuz ÖSYM tarzı sorular iki olacaktır. Hepinizi bekliyorum. Bu arada anlamadığınız yerlerdeki e, bazı e, kuralları olur, anlamadığınız yerler olur. Lütfen yorumlarda bahsedin gençler. Yardımcı olmaya çalışırım. Hoşça kalın.